Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda aracımızın periyodik bakımlarını yapacağız. Bu bakım sırasında aracımızın hava filtresini, polen filtresini, yağ filtresini ve motor yağını değiştireceğiz. Herkese iyi seyirler. Bu bakımları yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta motor yağı. Motor yağını satın alırken aracınıza uyumlu olan motor yağını satın almaya dikkat edin. Zaten en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Motor yağını doğru satın aldıysanız periyodik bakımınızı da çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Sizler de eğer aracınızın periyodik bakımını kendiniz yapmak istiyorsanız umarım bu videomuz sizler için faydalı olur. Şimdi bakımlarını yapmaya başlayalım. Bu işlemleri yaparken ilk yapmanız gereken aslında motor yağını boşaltmak olacak. Çünkü motor yağının tahliyesi biraz uzun sürdüğünden dolayı siz filtreleri değiştirene kadar motor yağınız alttan akacaktır. En sonunda motor yağını doldurarak bakımları tamamlayabilirsiniz. Biz de ilk olarak motor yağımızı boşaltacağız. Motor yağımız boşalana kadar filtrelerimizi değiştireceğiz. En sonunda da yağımızı doldurup kapağımızı kapatacağız. Motor yağını boşaltırken aracınızın altmış yetmiş santigrat derecede olması motor yağınızı daha kolay bir şekilde tahliye etmenizi sağlayacaktır. Soğuk motorda bu işlemleri yapmamanızı öneririm. Çünkü içinde yağ kalıntıları kalabilir. Yağın akışkan olması yağ tahliyesini kolaylaştıracaktır. Şimdi işlemlere artık geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi aracımızın periyodik bakımını kendimiz çok kolay ve rahat bir şekilde yaptık. Sizler de videomuzu izleyerek aslında periyodik bakımlarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna gelmeden eski ve yeni motor yağını sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz şekilde on bin kilometrenin sonunda motor yağımız tam bir pekmez kıvamına gelmiş. Bu da yeni motor yağımız. Sizler de gecikmeden aracınızın motor yağını mutlaka değiştirin. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bizlere destek olmak adına videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.